Bakın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün oturduğum yere geldim arkadaşlar. Önceki oturduğum arkadaşa geldim. Hem de çiçekleri çekeyim istedim. Bakın cam güzeli. Hepsini dışarıda bırakıyorlar arkadaşlar sonuç. Bakın. Karanfil. Bakın teneke saksılarda sardunyalar. Çok güzel. Bunlar yerli sardunya. Evet. Bahçelere dikilen sardunyalar arkadaşlar. Bakın demirlerden de çıkmış. Bu da benim sardunyamın renginde somun olan. O da kocaman tenekede bakın. Bakın arkadaşlar, arkadaşımın çiçekleri. Bakın ipekleri. Sulamadığı için biraz kendinden geçmiş bazı çiçekler. Bakın. Ay şu topçuklara bakar mısınız? Bakın sardunyalara. Beyaz olan. Bakın.
Gülleri. Bakın şu güzellere. Sulamadığı için bakın benim verdiğime kocaman olmuş. Bu da dikenli olan. Bakın. Bahçede olunca kocaman. Sardunya da güzel. Bakın. Bakın arkadaşlar, kurumuş hep sulamadıkları için. Bakın bu çiçeği kocaman olmuş. Ve bahçenin bu güzeli canlı kalmış. Kocaman olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Gülleri biraz kurumuş. Kadife çiçekleri. Bakın papatyaları kurumuş hep ya. Bakın. İpek çiçeği pardon arkadaşlar. Bakın yılbaşı çiçeği. Ama çok güzel olmuş. Pıtır pıtır. Kaktüsü. Biraz tadı kalmamış. Çünkü bakmamışlar fazla bu sene. Demek ki bir yerlere gittiler. Bakılmadı. Sulanmayınca böyle. Bakın. Ay semperine bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Kaktüsleri ve domates falan da dikmişler. Kaktüsü bakar mısınız? Çok güzel. Sulansa var ya bu dolu dolu olur. Sulanmamış arkadaşlar. Bakın. Size de göstermek istedim gelmişken. Burayı ziyaret ettim. Bakın. Gelmişken arkadaşıma uğrayayım dedim. Bakın çiçeklerine. Çok güzel olmuş kaktüsün çiçekleri ama ben kaçırmışım yine. Bu güzeller de horoz ibiyor arkadaşlar. Bakın kocaman kocaman olmuşlar. Ay çok süperler. Biraz bunlar kurumuş. Bakın. Tadı tuzu kalmamış.
Böyle olsun arkadaşlar. Buradan da benim çiçeklerime geçebiliriz. Belki. Şimdilik bu kadar olsun. Bakar mısınız bahçenin bu baş köşesinde kalmış arkadaşlar. Sağlam. Kalın kalın olmuş. Bunu da pek sevmiyorlar arkadaşlar. Sevmedikleri için geçen sene yolup attılar yani. Sevmedikleri için kocaman olmuş. Bakın. Çok güzeller. Bakın. Böyle. Şimdilik bu kadar olsun buradan. Bakın. Burada çok güzel olmuş arkadaşlar. Burada çiçekleri çok seviyorlar arkadaşlar. Oturduğum semtte pek sevilmiyor galiba. Kapılarında çok çiçek yok. Oraya gittim ama benim için iyi değil. Bakalım. Kısa sürede oturacağım gibi orada ama ben öyle düşünüyorum ama. Yani gündemimiz ne gösterirse onu yapıyoruz zaten. Hayatımız hayat ne getiriyor bize, bizlere. Bakın. Yani ne yaşamak istiyorsak o zamanla oluyor. Bakın böyle. Bu güzelleri de size göstermek istedim gelmişken. Bu çiçeğe bayılıyorum ben. Bir gün bahçem olursa dikeceğim tabii ki. Her rengini. Bakın sardunya tekrar bir dal verdi bana. O büyük sardunyadan. Bakın.
Ama bir güzel var.
Çok güzel ama kapanmış sabah sefaları arkadaşlar. Arkadaşlar eve geldim ben. Biraz da size menekşelerimin durumunu göstereyim. Bakın bu gelin teli arkadaşlar. Güzel gelişti şimdilik. Bazı bakın telleri olmuştu, oluşmuştu. Bunlar biraz koptu taşınırken falan. İşte böyle. Bakın ama tekrar tekrar çıkıyor. Bu menekşelerimin durumları. Topraklarını değiştirmiştim ben. Hangi arkadaşımız sormuştu? Bir takipçim sormuştu. Şule Hanım mıydı acaba? Tam da bilemedim. Menekşe değiştireceğim toprağını demişti. Ben değiştirdim arkadaşım şunu, şunu. Evet bir iki tane daha değiştirdim ama onları kaybettim bir iki tanesini yer değişikliğinden. Yani bir ay oldu işte. Ağustos, Temmuz, Ağustos ayının içinde yaptım arkadaşlar değişimini. Ne bileyim şimdilik iyi gözüküyor arkadaşlar ama sıcaklarda değiştirmek iyi değil. Bir de çiçekli değiştirmek iyi değil arkadaşlar. Şöyle yaptım arkadaşlar. Toprağını öbür saksıdaki toprağını yaymadan, yıkılmadan koydum. Toprağıyla birlikte değiştirdim. Hani böyle toprak temizliğini yapmadım. Hani bir şey olmasın, sorun yaşamayayım diye. Bu da bakın çok güzel oldu.
Bu da budamasını yaptım. Bardak menekşem. Buradaki güzellik. Bakın. Buradaki de kendine geldi. Bunu da yeni saksıya almıştım oradayken hasta diye. Aşağıları biraz hastalığı söndü ilaçtan sonra. Üstlerden yeni yaprak verdi arkadaşlar. Güzel böyle gri rengi var arkadaşlar. Bu da Galatya türlerinden, ev çiçeği, dua çiçeklerinden arkadaşlar. Bir tane dua çiçeğim vardı biliyorsunuz. Yer değişikliğinden biraz söndü gibi ama geri kendine geliyor. Bakın. Gelmesi şimdilik var gibi ama inşallah olur. Bakın bu güzel büyük menekşemin haline yer değiştirdiğim için bir tanesi kaldı arkadaşlar. Bir tanesi gitti. Hangi rengi? İnşallah mor, mor değil arkadaşlar. Öbür lila Ebru'li'den var. O gitti galiba. Olsun, ne yapalım. Bir tane daha alırsam onun yanına dikerim. Bakın bu saksıyı aranjmanı yeni yaptım. Bakın fazlalıklarımı buraya diktim tekrardan. Size göstermek istedim. Bakın buradaki menekşemi de kaybettim. Eski menekşemi. Ya yer değişikliğinden ya da güzelliğinden hani bilmiyorum, kayıp oluyor arkadaşlar. Bakın buradaki mor olan mı acaba, lila olan mı? Bunu da yanına dikmiştim. Öbür saksıdan aldım. Bakın İnşallah iyi olur. Öbür kaybettim gül olanı, pembe olanı. Hayırlısı olsun. Buz çiçeğim. Buz çiçeğim sabah çok güzel açmıştı. Biraz tomurcuk yapmış fazlasıyla tomurcuk. Bakın tomurcukları fazla. Böyle. Kılıç. Burada da bir kılıcım çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar herkesin büyütme şekli farklı tabii ki. Verdiği vitamin olsun. Ne bileyim kürler falan ben yapmıyorum o kadar fazla. Ben standart koyun gübresiyle solucan gübresi kullanıyorum. Topraklarımı geçirgen yapıyorum arkadaşlar. Bir de o sulandırdığım gübreyi kullanıyorum. Onu da çiçekçim vardı arkadaşlar. Onun tavsiyesiyle aldım sardunyalar için. Çünkü öyle duydum ben. Bütün sardunya bakan iyi bilen arkadaşlar. O da 20-20. Yani o vitaminin ismini de burada buraya yazarım belki arkadaşlar. Buradaki de kılıçlarım. Kılıcım güzel oldu maşallah maşallah. Bakın. Bu da çok güzel oldu. Millilerim. Bakın millilerimin haline. Millileri arkadaşlar büyük saksıya ikisini bir dikmeyi düşünüyorum. Çünkü büyük boylar bunlar galiba. Evet, bodur değil çünkü köklerinden belli. Öbür bodurum vardı, çok küçüktü. Sürekli açıyordu ama yer değiştirdiğim için onu da kaybettim. Yani sabit yerine bıraktınız ya, oraya alıştı arkadaşlar. Başka yerde olmuyor, kuruyor.
Birazcık karanlık oluyor arkadaşlar. Biraz geç geldim sayılır. 4 gibi eve geldim. Bakın para çiçeklerim çok güzel maşallah. Bu güzellerim de böyle. Bakın buradan biraz göstereyim ulaşabildiğim kadar. Böyle bu güzeller de böyle. Bakın. Yaprak güzelim kendine zor geliyor. Nedense biraz çabuk gelmedi. Suladım da arkadaşlar. Bakın. Bakın buradaki güzellerim. Filet çok güzel oldu arkadaşlar. Bu leş kaktüsümü de çok beğenmişti Nilüfer Hanımcığım. Gerçekten dolunca çok güzel oluyor. Hani çok hoşuma gidiyor bunu gördükçe. Maşallah, subhanallah. Yani bir tane vardı ama iki tane, üç türüm oldu galiba. Aşağıdakini de getirmem lazım. Bakın yaprak güzelindeki çiçeklenmeye. Bakın çok güzel. Arkadaşlar böyle benim bakımım, çiçeklerim böyle. Kimseyle de yarış etmiyorum. Neyse nasıl büyütüyorsam öyle. Hani böyleydi, şöyleydi. Bakabildiğimiz kadar da büyütüyoruz yani. Böyle. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlerseniz, destek verirseniz çok teşekkür ederim. Bildirim zillerini açıp desteğinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.